Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Herkese hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Bugünlerde ne zaman gübre vermek lazım, nasıl yapmak lazım diye sorular soruluyor. Yani ben uzman değilim. Ben hobiciyim. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Siz yine de başka yerlerde beni takip eden arkadaşlarım başka yerlere bakabilir. Kışın narenciyeye ve diğer meyvelere gübre bu aylarda, bu ayda, gelecek önümüzdeki ayda meyvelerimizin dibine toprak değişecekse değiştiriyoruz saksılarda. Değişmeyecekse, yani toprak şöyle eğer 2 sene toprak değişmemişse, bol miktarda suni gübre kullanmışsak o toprağı değişelim. Ama hayvan gübresiyle beslemişsek onda sıkıntı yok. Onun üzerindeki bir kısım toprağı alıp yerine taze toprak, ahır gübresiyle beslenmiş toprak, yedeklenmiş toprak koyabiliriz. Mesela bakın burada bizim var bu koyun gübresi. Koyun gübresi. Yanmış koyun gübresi, iyice yanmış koyun gübresi olacak. Saksılarımız bunlar, bakın böyle. Saksılarımıza şimdi biz bu koyun gübresinden koyduk. Biraz da fındık torfuyla karıştırdık. Tabi üzerindeki bir kısım toprağı aldık, işlenmiş toprağı. Onların yerine koyduk. Biraz da fosforlu gübre koyduk, ilave ettik fosforlu gübre. Fosforlu gübre çiçek açtırması için. Mesela bakın burada çiçek açmaya durmuş. Böyle çiçek açıyor. Fosforlu gübreler meyve verdirir, çiçek açtırır. Ancak suni gübreler çok vermişsek toprakta sulaya sulaya toprakta tuzlanma olmuştur. Tuzlanma bunların köklerini yakıyor. Daha önceki videolarımda size göstermiştim. Tuzlanma bunların köklerini yakıyor. Onun için eğer 2 senedir bunlara toprağı değişmemiş, biz de eğer suni gübre kullanmışsak ya saksıyı iyice yıkayacağız böyle, yani sudan geçirip iyice yıkayacağız ya da toprağını değişeceğiz. Ama ben toprağını değişmeyi tercih ederim. Eğer hayvan gübresi kullanıyorsak toprakta sıkıntı yok. Üzerinden biraz daha alırız. Gene toprak gübresi veririz.
Bakın limonlarımızın şekli böyle. Bu gübreyi kullandık. Mutlaka bu ayda bahçedeki ağaçlara da, saksılarda da ahır gübresi koyalım peşlerine. Ahır gübresi güzeldir. Yani kışın sıcak tutar. Meyvelerimiz zarar görmez. Yani dondan, soğuktan, kıştan zarar görmez. Biz de öyle yapıyoruz bakın. Biz de öyle yapıyoruz. Onları kullanıyoruz. Limonlarımız bu şekilde. Bakın şöyle çiçek açmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Bu arada limon fidanlarımız da mevcuttur. Arzu eden dostlarımıza gönderiyoruz. Bir de yağmurdan sonra, yağmur yağdıktan sonra dışarıda olan meyvelerimizde, hele bu narın şeylerimizde bit olmaya başlıyor böyle. Bitlenme başlıyor. İlaçlamayı 15 günde bir şöyle bir yani bizim yapma ilacımız olan bu, onun tarifini de yaptık daha önce. Arap sabunuyla ayçiçek yağı veriyoruz. Ama diğer ufak ilaçlar da var. Şöyle böcek için fışkırtabiliriz. Yani o da böyle balkonda dışarıya aldığımız saksımıza fışkırtabiliriz. Ancak diğer meyveler için, büyük meyveler için bordo bulamacı. Büyük meyveler için bordo bulamacı atsak çok daha güzel olur. Bordo bulamacı bütün hastalıkları siler. Bakın şu karşımda bir armut ağacı var. Şöyle göstereyim onu gösterebildiğim kadar. Bu armut ağacını ben bordo bulamacı atamadım buna. İlaçlayamadım. Bunda hem kurt çok oldu. Benim elimdeki makine oraya kadar fışkırtmıyor, yetmiyor. Biz hobiciyiz, öyle büyük teşkilatımız yok. Atamadık ona, öyle karardı, kurtlandı. Düştükçe aşağıdan bakıyoruz. Zaten ağaca çıkılacak bir hal de yok. Düştükçe bakıyoruz. Biz onu budayı böyle yükselttik. Bize gölge etmesin diye orada öyle zararsız bir şekilde duruyor.
Evet sevgili dostlar, bu videomuzda nasıl ve ne zaman gübre vermeliyiz diye ararsanız, ne zaman ve nasıl gübre vermeliyiz? Ahır gübresi iyi yanmış gübre olmazsa olmazdır. Böcek olur, bilmem ne olur gübrede falan ama toprağı yiyip bitirmez. Saksı topraklarında bilhassa toprak düzenleyici olarak toprağı düzenler. Toprakta ne varsa alıp götürmez. Ama diğerleri topraktaki bütün yararlı elementleri toplayıp bir araya bir seferde bitiriyor ve seneye artık o toprak toprak olmaktan çıkıyor. Hayvan gübresi sıcak tutar. Bu aylarda bütün fidanlarımıza, bütün meyvelerimize, bahçede dikili meyvelerimize, yani birer araba desem artık el arabasıyla bir araba desem, olmazsa yarım araba böyle peşlerine koyup biraz da böyle kenarlarını böyle hafif gevşetip kapatmak lazım. Seneye hazırlık yapsın ve seneye meyve istiyorsak tabii onun yanında da biraz suni gübre verebiliriz. Gübre meyvelere göre değişiyor. Bu büyümesini istediğimiz şeyde bakın mesela bunların büyümesini istedik. Bunlara şeker gübre verdik. DAP da verilebilir. İşte diğer böyle yani gübrelerin adları önemli değil. Önemli olan gübrenin içeriği. Bakın fosfor, azot, potasyum. Azot dal yapar, büyütür. Aklımızda olsun. Fosfor çiçek yapar. Potasyum bal yapar. Böyle bunları aklımızda bulunsun. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ne dileğiniz varsa Rabbim kabul etsin. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Yani bunlar dünyada bir meşguliyettir, gelip geçicidir. Bakalım ne zamana kadar bunları böyle Sunmaya devam edeceğiz. Ama bir şey biliyorum ki ağaç dikmek, diktiğimiz ağaç dünyada ne kadar kalırsa bize o kadar faydası olur. En çok yaşayan benim bildiğim zeytin ağacı. Artık ondan beri sıralayabiliriz. Meyve ağaçları da ömrünü 2'ye 3'e katlar, 5'e katlar, 10'a katlar, nasıl katlar? Meyve ağaçlarından insanlar daha çok, ömürleri azdır ama insanlar daha çok faydalanır. Hayvanlar daha çok faydalanır. Yolcular daha çok faydalanır. Yol kenarlarına dikelim, aşılayalım. Ya bu aşı işini bilen insanlar, bilen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, yeğenlerimiz, biz dede olarak konuşuyoruz tabii. Yol kenarına geçerken birisi kırar, inek yer, şu olur, bu olur, bizim niyetimiz önemli. Ben de çok üzüldüm. Yolda aşıladığım aşılara bakarken bakıyorum bir tanesini birisi gelmiş kesmiş. Bakıyorum diğer birisi de kocaman meyve ağacı olmuş, meyve veriyor. İnsanlar bakıyorum, uzaktan baktığımda bakıyorum insan topluyor. Hoşuma gidiyor. Onun için ne olursa olsun biz aşılayalım. Aşı bir işini bilenler, yapanlar, yapmayanlar da öğrenmeli ya. Yani hayırlı bir evlat gibi de dünyada ağaç bırakmak, saygılar sunuyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.